Evet sevgili izleyenler, hocam stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam sizinle yaptığımız yayınlarda o kadar çok soru geliyor ki o yüzden böyle seri halde hem konuştuklarımızı da konuşalım kaçıranlar için ama tabii ki mutlaka konuşacaklarımıza yenilerini de ekleyelim. Ama fitoterapinin, ay özür diliyorum, fitoterapiyle başlamak istiyorum. Çünkü o konuda çok fazla bilinen yanlış var hocam. Kimi işte bilimsel bir şeydir diyor, kimi bilimsel değildir, işte nasıl söyleyeyim, sözde bilimdir, karı koca ilaçlarıyla yapılan şeylerdir. Siz ne diyorsunuz hocam?
Ot çöptür.
Yani ben çok amiyane tabiriyle söyledim ama o kadar çok kirli bilgi var ki bu alanda.
<laughs> Evet. Tabii ki çok doğru.
Önce onu temizleyerek başlayalım istiyorum.
Evet. Maalesef günümüzde herkes kendi alanından, kendi gözlüğüyle hadiselere baktığında bir takım kutuplaşmalar ve farklı yaklaşımlar oluyor. Tabii fitoterapi özellikle son 25-30 sene içinde üzerinde yapılan çok ciddi çalışmalar olan bir alan ve bizim de tıp dünyası olarak özellikle son 100 yıldır unuttuğumuz, ötelediğimiz bir alan. Ve yeni yetişen nesil, yeni doktorlar, yeni hekimler de maalesef fitoterapi konusunda, bitkisel tedaviler konusunda bir eğitim de almıyorlar. Bir bilgi birikimi yok, altyapıları yok. İnsanın da temel özelliğidir. Bilmediğine karşı muhalif olur, onu öteler, reddeder. Bu duygu durumuyla birlikte olduğunu ben düşünüyorum. Yani işin altında mutlaka bir takım güç savaşları da vardır. Sonuçta ilaç sanayi, efendim sağlık sektörü üzerinde çok fazla paraların döndüğü ve mücadelelerin olduğu da bir alan. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde tabii taraflar oluşuyor. Bu tarafların içinde fitoterapiye çok böyle ciddi muhalefet gösteren insanlar da oluyor.
Bir kesim var. Aha.
Bu muhalefetle beraber bilimden de uzak, akıl ve mantıktan da uzak bir takım söylemler de tabii ister istemez bizim arzu etmediğimiz söylemler de oluşuyor. Çer çöp diyen var, efendim işte sizin ifade ettiğiniz kelimeleri kullananlar var. Ama insanlık çok uzun bir tarihe sahip. Dünya sahnesine geldikten sonra milyonlarca, yüz binlerce yıl dünya sahnesinde yaşadı, hastalıklarını tedavi etti. Ve bu tedavi metotları insan akıl sahibidir. İlk insan da akıl sahibiydi. Ve bu tedavi metotlarını da sonuç itibariyle akıl ve bilime dayalı olarak yaptı. Ve elimizdeki en güçlü argüman bu anlamda bitkilerdi. Ve hala hazırda bizim efendim modern tıpta, klasik tıpta kullandığımız ilaçların ciddi bir kısmı, %50'ye yakını bir kısmı bitkilerden oluşuyor. Fakat tabii kimya sanayi geliştiği için, efendim sentetik ürünler konusunda ciddi bir seviyeye geldiğimiz için ve maliyetleri de düşürmek için doğal yöntemlerden uzaklaştık. Karlılık oranlarını arttırmak için. Yani işin arkasında aslında ticari şeyler var, endişeler var. Ama iyi bir beslenme sağlıklı yaşamın en önemli argümanlarından bir tanesidir. Beslenmemizin de ana unsuru bitkilerdir. Zaten mantık olarak buna böyle baktığımızda aslında bu sonuca ulaşmak mümkün.
Tabii.
Hayatın temelidir bitkiler. Temel besin kaynağıdır. Bitkiler ortadan kalkarsa hayat durur.
Evet, bir de tabii ki Türkiye çok endemik bitkilere de sahip. Yani kendine özel, inanılmaz güzel bitkileri olan bir de yer.
Evet.
Bu açıdan da ne kadar şanslıyız aslında, değil mi hocam?
Evet, yani bizim coğrafyamız bu anlamda hem kültürel olarak hem de gerçekten hem bitki örtüsü olarak hem de jeopolitik olarak çok önemli bir noktada. Yani bizim ülkemizde 12 bin civarında bir bitki çeşitliliği var. Bunların 3500-3600'ü endemik bitki.
Hı hı.
Bugün yapılan çalışmalarda bilinen 400 bine yakın bitki çeşidi var. Yüksek takson dediğimiz bitki çeşidi var.
Çok önemli. Hı hı.
Ve bunların işte 25 bini primer efendim tıbbi bitki olarak adlandırılıyor. 75 bine yakını da hastalıkların tedavisinde kullanılabilecek bir şeye sahip, özelliğe sahip. Yani böyle baktığımızda aslında bitkilerin %20'sini biz tedavide kullanabiliyoruz. Yani 400 bin bitkinin yaklaşık %20'sini tedavide, hastalıkların tedavisinde kullanabiliyoruz.
Hı hı. Ne kadar büyük bir oran.
Ve yüzlerce yıldır da dediğimiz gibi insanlar hastalıklarını aslında bitki merkezli tedavi ettiler.
Hocam bir de mesela çok ciddi hastalıklar için de artık fitoterapi kullanılıyor ki kanser bunlardan bir tanesi.
Çok doğru.
Neden bu kadar fitoterapiye yönelindi kanserle ilgili? Tabii ki normal tedaviler yapılıyor ama onların yanında mutlaka bir fitoterapi desteği de alınıyor.
Evet. Şimdi biliyorsunuz vücut aslında çok mükemmel bir varlık, çok mükemmel bir organizma. Hele insan beden, ruh, biyolojik olarak da gerçekten çok mükemmel ve muhteşem bir organizma. Ruh haliyle, biyolojik özellikleriyle ve vücudun, insan bünyesinin bütün dış faktörlere veya hastalıklara karşı mukavemetinde, direncinde kendine has özel mekanizmaları var.
Hı hı.
Bu mekanizmalar aslında bütün ilaçlardan, bütün tedavi yöntemlerinin üzerinde bir kabiliyete sahip. Yani siz vücudun arzu ettiği, efendim ihtiyaç duyduğu desteği ona sağladığınız zaman her türlü hastalığın üstesinden gelebilecek kabiliyete sahip. Bu bahsettiğim destek illa ilaç desteği değil.
Hı hı.
İşin moral motivasyonundan uykusuna, egzersizine, beslenmesine kadar her türlü efendim faydalı destekleyici fonksiyon veya efendim aktivite bu anlamda vücudun direnç sistemini, daha doğrusu bağışıklık sistemini destekleyen mekanizmalardır.
Heh, tam onu söyleyecektim ben de. Siz ona çok önemsiyorsunuz. Hı hı hı.
Eğer bu mekanizmalarla birlikte insan vücudu usulüne uygun desteklenirse üstesinden gelemeyeceği bir hastalık yok.
Hı hı.
Bizim modern tıbbın ortaya koyduğu tedavi yöntemleri ise desteklemekten ziyade efendim hastalığı teşhis ettikten sonra o hastalığın lokal olarak efendim hedef alıp onu ortadan kaldırmaya dönük yaklaşımlardır.
Hı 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 hı.
Yani daha çok savaş taktiği yaklaşımlarıdır, destekleyici yaklaşımlar değildir.
Hı hı.
Buna da baktığımızda işte kemoterapi gerçekten bizim 1940'lardan bu yana son 60-80 yılın kanser tedavisinde çok önemli bir argümanıdır. Hala vazgeçemediğimiz bir argümanıdır. Ama çok ciddi yan etkileri de var. Tahrip edici etkileri de var. Ve kemoterapiyi kullanırken çok da hassas olmak gerekiyor. Bazen bu hassasiyeti kaçırdığımızı şeyde görüyoruz, işin pratiğinde görüyoruz. Yani bünyenin kaldıramayacağı bir seviyeye geldiği zaman dahi kemoterapi konusunda efendim çok biz hekimler olarak efendim işte uygulayalım gibi aktif duruma geçebiliyoruz. Ama burada her zaman benim söylediğim bir şey vardır. Karşımızdaki kişi bizim bir yakınımız gibi, annemiz, efendim kardeşimiz.
Tabii. Her zaman öyle olmalı.
Bu empatiyi eğer hissederek hastaya yaklaşabilirsek o zaman hastaya yaklaşımda da daha ölçülü, daha mutedil davranabiliriz. Ve çok yakından takip etmemiz gereken hastaları gerçekten yakından takip ederek, uygulanması gereken teknikler konusunda hiçbir geride boşluk bırakmayarak yaklaştığımızda inanın hastalıkla mücadele konusunda çok daha ileri seviyelerde bir başarıya imza atmamız mümkündür. Ama bunlarda hep eksikliğimiz var. İşin pratiğinde hep eksikliğimiz var. Yani bitkisel tedaviler bu konuda çok masum yöntemlerdir. Çünkü kimyasal yöntemlerden sentetik yöntemlerle karşılaştırdığımızda efendim yan etkileri oldukça düşük, toksitesi oldukça düşük. Artı bir de vücudun gerçekten bütün fonksiyonlarını, hücresel fonksiyonlarını destekleyici özelliği var. Bakıyoruz bütün hastalıkların temelinde hücresel zafiyetler var.
Tabii.
Hücresel zafiyetlerin temeline bakıyoruz. Bizim metabolizmamız var. Öncelikle metabolizma sonucu ortaya çıkan bir takım atık maddeler eğer yeteri kadar vücuttan atılamıyorsa, o efendim temizleyici mekanizmalar çalışamıyorsa orada hasarlar oluşuyor. Bakıyorsunuz bütün bitkilerin hemen hemen yeşil bitkiler buna dahildir. Daha doğrusu sebze merkezli bitkiler buna dahildir. Bütün bitkilerin bu anlamda güçlü antioksidan etkileri var. Yani vücudumuzun o temizleyici mekanizmalarına gerçekten çok önemli destekleyici fonksiyonları var.
Katkıda bulunuyor. Mesela hocam dedik ya kemoterapilerde özellikle tabii ki hasta alması gereken alacak bunu ama yan etkileri var. Fitoterapinin bu yan etkileri azaltmak gibi de bir etkisi var mı?
Tabii ki.
Çünkü ne kadar konforlu o süreci geçirirse hasta o kadar da yaptırmak ister ve moral motivasyonuna da çok yansıyacaktır.
Evet, evet, çok doğru. Yani fitoterapi, daha doğrusu bitkisel tedavilerin öncelikle az önce söylediğim gibi çok güçlü antioksidan özellikleri var. Yani vücuttaki toksik maddeleri ortadan kaldırıcı özellikleri var. Bizim uyguladığımız kemoterapi gibi veya diğer ilaç tedavileri gibi yöntemlerde ise maalesef toksik maddeler çok ön planda. Yıkıcı özellikleri olduğu için hücresel yıkıma bağlı da yoğun bir toksite oluşuyor vücutta. Ve baktığınız zaman fitoterapi, tıbbi bitkiler bu toksinleri ortadan kaldırıcı, uzaklaştırıcı özellikleri var. Yani vücudun kendi boşaltım sistemine ilaveten onları destekleyici özellikleriyle birlikte bahsetmiş olduğumuz bu antioksidan ve toksik maddeleri atıcı özelliklerinden dolayı sizin arzu ettiğiniz bir tabloyu ortaya koyma şansımız var tıbbi bitkilerle beraber. Sadece efendim onları destekleyici özellikleri yok.
Direkt hastalıklar üzerinde de etkileri var. Yani bugün kullandığımız tıbbi bitkilerin büyük bir kısmının antitümör etkileri var, antikanserojen etkileri var. Tabii bunların içinde çok güçlü olanlar var. Her zaman bahsediyoruz. Kurkumindir, resveratroldür. Yani bunda etken maddeleri içinde bulunduran işte çörek otu gibi timokinon içeren veya zeytin yaprağında bulunan efendim öleropindir, brokolide bulunan sülforofandır.
Zerdeçal gibi.
Bugün bunları biz çok yoğun kullandığımız için isimlerini de söylemek istedim. Bu aktif maddelerin gerçekten çok güçlü antitümör etkileri var ve kanserde bunları mutlaka kullanmamız gerekiyor.
Hocam mesela kanserde genetik de çok önemli ya. Hatta annesinde, anne tarafında çok fazla kanser görülen, özellikle rahim ve meme kanseri olanlar mesela hiç bir kanser belirtisi henüz yokken işte ünlüler arasında da vardı. Hatta bildiğim kadarıyla Angelina Jolie onlardan bir tanesiydi. Rahmini önden aldıran, hatta göğüslerini hiç kanser olmadığı halde aldıranlar, yani bunu bir preventif, yani koruyucu bir hekimlik, tıp olarak kullanan kişiler de var.
Çok doğru. Hı hı.
Böyle özellikle genetikten risk faktörü olan kişiler için fitoterapi ne yapar? Gene destek olur mu?
Evet. Evet. Fitoterapötik ürünlerin kemopreventif etkileri oldukça yüksek. Yani direkt kanser hücreleri üzerine, tümör hücreleri üzerine antitümör etkiler gösterdiği gibi koruyucu özellikleri de var. Temeline baktığımızda bahsetmiş olduğumuz tıbbi bitkilerin DNA hasarını önleyici özellikleri var. Yani buradan baktığımızda gerçekten çok güçlü kemopreventif etkileri var. DNA hasarını önlediğiniz zaman zaten kanseri önlemiş oluyorsunuz.
Hemen.
Artı onarıcı özellikleri var. Yani oluşmuş olan DNA hasarını onarıcı özellikleri var. Kanserleşme başladığı zaman hücresel seviyede, DNA seviyesinde bu onarıcı özellikleriyle birlikte yine kanserin ortaya çıkmasını engellemiş oluyoruz. Artı antitümör özellikleri var. Yani antikanserojen özellikleri var. Dolayısıyla eğer kanserleştiyse hücre, orada da onun antitümör, antikanser özelliğinden faydalanabiliyoruz. Vücudun savunma mekanizmalarının zaten şeyini kaybetmiş, doğal yapısını kaybetmiş ve kanserleşmiş hücreler üzerinde ciddi etkileri var. Bugün her bünyede 1 milyona yaklaşık günlük kanser hücresi oluşuyor. Bunu önceki programlarda da söylemiştik.
Evet, evet. Ben rakamı duyunca çok şaşırmıştım ve ürkmüştüm ama bir ondan çok daha kuvvetli bir ordu onun için savaşıyor tabii yani.
Evet, evet. Evet. Yani bizim bağışıklık sistemimiz bu 1 milyon civarında veya fazlası olan tümör hücrelerini, kanser hücrelerini ortadan kaldırıyor ve biz sağlıklı bir şekilde hayatımızı idame ettiriyoruz. Dolayısıyla bağışıklık sistemimiz, tıbbi bitkilerden aldığımız destekler, doğru beslenme, efendim işte bir takım doğru yaşamsal aktiviteler kanserin önlenmesinde veya oluşmuş olan kanserin ortadan kaldırılmasında çok güçlü etkenler olarak karşımızda duruyor. Dolayısıyla biz ben kanser olabilirim öngörüsüyle her ne kadar genetik yapımız yatkınsa bile bir takım organlarımızı vücudumuzdan aldırmamızı çok ben akıl çerçevesinde görmüyorum.
Doğru bulmuyorsunuz. Evet. Evet.
Eğer bir riskiniz varsa buna dönük Efendim yaşamsal faaliyetlerinizi düzenlersiniz, beslenmenizi düzenlersiniz ve bizim her zaman söylediğimiz gibi çok güçlü etkili olan tıbbi bitkilerden de faydalandığınız zaman o hastalıkların ortaya çıkmasını engellersiniz.
Evet hocam, şimdi kanserin evreleri olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Erken evrede yakalamak çok önemli deniliyor ama sonuçta bazen fark edilmemiş olabiliyor ve geç evrede yakalanıyor. O zaman hastalar bir kez çok umutsuzlaşıyorlar. Yani artık hani yapacak bir şey kalmamış gibi hissediyorlar. Yine bu geç evrelerde bile fitoterapiden faydalanılabilir mi? Normal işte kemoterapisi, ilaçları, tüm o tedavilerin yanında.
Evet. Yani kanserin her evresinde biz fitoterapiden faydalanabiliyoruz.
Hı hı.
Tıbbi tedaviler de eğer bünye kaldırabiliyorsa son evreye kadar, son evre, dördüncü evre dediğimiz evrelerde de uygulanabiliyor.
Hı hı.
Ki biz fitoterapiyi artık tıbbi tedavileri alamadığımız dönemlerde bile, yani vücudun savunma mekanizmalarının bizim çöktüğü şeklinde ifade ettiğimiz dönemlerde bile fitoterapiden faydalanmamız mümkündür. Fitoterapiyi bir tarafıyla bir beslenme desteği olarak görebiliriz. Öbür tarafıyla güçlü etkilerinden dolayı da tedavi edici bir fonksiyona sahip bitkiler olarak veya ürünler olarak görebiliriz.
Hı hı.
Dolayısıyla işe bu açıdan baktığımızda besleyebildiğimiz sürece biz hastaya fitoterapiyi uygulayabiliyoruz. Burada bir eksiği de ben ifade etmek istiyorum.
Tabii.
Son döneme doğru, yani artık dördüncü evre ve hastanın gerçekten genel durumu bozulmuş ve biz hastayı beslemekte bile zorlanıyoruz.
Zorlanıyorsunuz, doğru.
İşte ağızdan almakta sıkıntılar yaşadığı dönemler, hatta kemoterapi alırken son dönem olmasa bile beslenme konusunda sıkıntı yaşadığımız dönemler var. Ama pratik uygulamada baktığımızda hastanın beslenmesini kolaylaştıracak uygulamaları biz ne yazık ki hali hazırda tedavi protokollerinin içine yerleştirebilmiş değiliz. Bu özellikle Batı'da hani bize göre daha efendim uygulamaların gelişkin olduğu, bilimsel anlamda gelişmiş olarak kabul etmiyorum ben onu ama standartize edilmiş, disipline edilmiş uygulamaların olduğu ülkelerde bakıyorsunuz kemoterapi uygulamaya başlar başlamaz hemen hastaya biz efendim gastrostomi dediğimiz bir mide tüpü takılır. Eğer ağızdan beslenemiyorsa hasta gıdasız kalmasın, efendim beslenmesi eksik kalmasın diye oradan beslenmeye devam edilir. Çünkü hasta yeme içme konusunda zaten büyük sıkıntı yaşıyor.
Doğru.
Dolayısıyla bunu desteklemeniz gerekiyor ve bizim oral beslenme dediğimiz, yani ağızdan beslenmenin hastalıkların tedavisinde çok ciddi bir etkisi ve payı var. Ve hasta hospitalize dediğimiz hasta hastaneye yatırıldıktan sonra eğer orali kesilirse, yani ağızdan beslenmesi kesilirse en kısa zamanda ağızdan beslenmeye geçmek isteriz ki gerçekten bağışıklık sistemi güçlü bir şekilde desteklensin ve hastalığa karşı mücadele edelim. Ama kanser tedavisinde bunun bir miktar eksikliğini yaşıyoruz. En azından pratikte bunun eksikliğini yaşıyoruz. Gerçekten hastalarımızın beslenmesi çok önemlidir. Efendim hastalıkla mücadelede beslenme belki de bazen birinci sıraya yerleşebilecek ehemmiyette bir durumu söz konusudur.
En önemli şey. Çok doğru. Evet.
Dördüncü evre hastada, yani artık genel durumu kötüleşmiş olan hastada dahi biz Gastrostomi ile efendim tıbbi bitkilerimizi verebilir ve hastanın tedavisine katkıda bulunabiliriz.
Evet, moral motivasyon konusunda siz çok hassassınız biliyorum hocam.
Evet.
Düşünce, pozitif düşünce, hastanın moralinin yüksek olması, tedavideki başarı oranını sizce ne kadar etkiliyor? Yani tabii ki tam bir istatistik beklemiyorum sizden ama gördüğünüz vakalar üzerinden bunu çok rahatlıkla değerlendirebilirsiniz.
Evet. Yani şunu söyleyeyim, bir insan mücadele ettiği bir iş konusunda, bir şey konusunda eğer inancı tamsa 50 zaten o işi halletmiş demektir. Bu kanser olabilir. Başka işlerimiz, başka alanlardaki efendim mücadelelerimiz olabilir.
Her şey olabilir, doğru.
Bu inancınız varsa bir kere %50 siz savaşı kazandınız, mücadeleyi kazandınız demektir. Bu %50 çok önemli ki ilk %50'dir bu. Yani bizim hani harekete başlayacağımız %50'dir bu. Eğer biz bu %50'yi kaybedersek diğer %50'ye ulaşma şansını elimizden kaybetmiş oluruz. Dolayısıyla hastanın moral motivasyonu çok önemlidir. Hatta ben geçen yazdığım bir makalede ifade ettim. Doktorun da hastanın iyileşmesi konusundaki inancı çok önemlidir. Sadece hastanın inancı değil. Hastasını iyileştirme konusunda inancı olmayan bir hekimin o hastasına ben tedavi vermesini doğru bulmuyorum. Eğer siz hastanızı iyileştirebileceğinize inanıyorsanız ona yardımcı olmaya çalışın, tedavi verin. İnanmıyorsanız inanan bir başka hekime onu devredin. Onlar devam etsinler yolculuklarına. Çünkü bu inanç dediğim gibi ilk %50'dir ve bizim hemen hemen her şeyimizdir. Bunu kaybettiğimiz zaman ikinci %50'ye ulaşma şansımız yok maalesef. Hastaların da şu açıdan bakmasını öneriyorum ben. Hastalık varsa mutlaka şifası vardır. Çünkü şifa hastalığın karşılığı olan bir terimdir veya hastalık şifanın karşılığı olan bir başka terimdir.
Doğru.
Biz bunu ölümle genellikle özdeşleştiriyoruz. Yani ağır hastalıkları biz ölümle özdeşleştiriyoruz. Yani biz Müslüman insanlarız, bu coğrafyanın insanıyız.
Tabii ki.
Yani ölümü de düzgün tarif etmek lazım. Ölüm hastalığın karşılığı olan bir kelime değildir. Hastalığın karşılığı olan kelime şifadır. Dolayısıyla hastalık varsa şifa vardır. Hasta olan kişinin odaklanacağı nokta ben bu hastalıktan kurtulacağım ve iyileşeceğim. Ama bunun için yapmam gereken şeyler var. Onları mutlaka hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Hep söylediğimiz gibi efendim uykumuzdan, egzersizimizden beslenmemize kadar, hatta buna efendim içinde bulunduğumuz, yaşadığımız ortamı da katabiliriz. Yani hava, temiz hava ve bizim moral motivasyonumuzu artıracak belki bir başka bölge de olabilir bu. Çünkü coğrafya değiştirip gerçekten hastalıktan kurtulan bir sürü insan var. Özellikle kanser hastalıklarında.
Değil mi hocam, artık mesela ben tedavi almayacağım diyor. Bu doğru bir şey değil ama hani umudu yok, istemiyorum diyor.
Hı hı. Bazen doktorlar da yani daha doğrusu sistem onu dışlıyor.
Köyüne gidiyor. Evet.
Siz artık bizim size yapabileceğimiz bir şey yok diyor.
Tabii. Yapabileceğimiz bir şey yok diyor.
Gerçekten uygulanan tedavi yöntemlerinden bir sonuç alınamıyor.
Doğru. Tabii.
Ve bahsettiğiniz şey oluyor.
Ve o zaman hakikaten mesela böyle köyüne gidiyor işte Karadeniz gibi böyle yaylaları olan, temiz havası olan ve bir bakıyorsunuz hastalıktan eser kalmamış.
Evet. Evet.
Şimdi bu bir tesadüf olamaz tabii ki.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Çünkü Hasta bir kere mutlu olduğu bir ortama gittiği zaman oranın da efendim coğrafi özelliklerinden, faydalarından istifade ettiği zaman yemesinden, içmesinden, havasından, işte Karadeniz'in yüksek bölgelerindeki veya Torosların yüksek bölgelerindeki balından, efendim bitki örtüsünden, oradaki taze, organik, yapısı bozulmamış bitki örtüsünden faydalandığınız zaman sizin zaten bağışıklık mekanizmalarınız çok kısa zamanda üst seviyeye geliyor. Ve bunun evet, bir anda ordular güçleniyor.
Bir anda ordular güçleniyor tabii.
Biz ne yazık ki bağışıklık sistemini çok böyle göz ardı ediyoruz, biraz arka plana atıyoruz. Tedavilerimizde de ne yazık ki bunu yapıyoruz. Bağışıklık sistemini çok daha öncelememiz gerekiyor. Eğer bunu yaparsak gerçekten hastalıkların tedavisinde çok daha fazla bir başarı elde edeceğiz.
Fazla başarı elde edebilir. Kısa bir araya gitmemiz gerekiyor sevgili hocam.
Tabii ki.
Aradan sonra biz konumuza kaldığı yerden devam ediyor olacağız. Sizleri de bekliyoruz. Evet sevgili hocamla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki hocam, kanser tedavisinde yaşın bir önemi var mı?
Evet, genç, dayanıklı bir bünyenin, bağışıklık sistemi kuvvetli bir bünyenin elbette ki bütün hastalıklarda olduğu gibi kanser tedavisinde de başarı şansı yüksektir. İleri yaşlara doğru vücudun onarıcı mekanizmaları maalesef zayıflıyor. Ve tedavide de bu anlamda bir zafiyetimiz, bir eksikliğimiz oluyor. Ben en son yazdığım makaleden bir pasaj okumak istiyorum.
Tabii ki buyurun hocam, tabii ki.
İsterseniz, müsaade ederseniz son 1,5 dakika içinde.
Elbette.
Bu kansere genel yaklaşımla alakalı küçük bir paragraf. Klasik tıbbi tedaviler, fitoterapi gibi geleneksel ve tamamlayıcı yöntemler, moral desteği, deminden beri bahsettiğimiz iyi beslenme, egzersiz, kaliteli uyku, mümkün ise temiz hava, huzurlu bir yaşam alanı, her türlü olumlu şart bir araya geldiğinde kanserin şifa bulmaması için hiçbir neden yoktur. Ben buna yürekten inanıyorum. Bu sadece bir inanç değil, aslında bilimsel bir, aynı zamanda gerçektir, bir kanundur.
Ben de kesinlikle.
Doktorun ve sistemin de hastanın iyileşmesi hususunda inancı tam olmalıdır. Gerçekten de eğer siz yardım aldığınız kişinin her türlü faaliyet için geçerli bu inancı eksikse o konudaki başarınız düşecektir. Hasta iyileşeceğine inanır ve iyileşmek isterse iyileşir. Kanaatimce hastasının tedavi olmayacağına inanan bir hekim, az önce söylediğim gibi ona tedavi vermesi de doğru değildir diye düşünüyorum.
Çok da haklısınız.
Bu bir kandırmaca değil, efendim, bu bir popülist yaklaşım değil.
Aha.
Tedavide bir usuldür. Bu usulü benimsediğimiz zaman bizim kanser dahil üstesinden gelemeyeceğimiz bir hastalık yoktur.
Gelemeyeceğiz hiçbir şey yok. Çok teşekkür ediyorum.